Dolar güne yükselişle başladı.
Heh, bak baba bastılar düğmeye gene görüyorsun değil mi?
Ha, rahat bırakmazlar tabii. Niye? Çünkü bak rahat edersek Avrupa ele geçir. Bütün Avrupa'yı al. Çünkü genç nüfusumuz ya.
Doğru diyorsun baba. Artık öyle savaşmaya gerek bak. Yeni savaş bu. Ekonomik savaş. Yalan mı yani? Yok ben bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum oğlum sen ekonomi okuyorsun, iktisat bize öğret biz biz de öğrenelim dayını. Biz açız bilgiye.
Yok bize daha göstermediler onları yani. Sen bize kendi fikrini niye açıklamıyorsun yani? Biz yabancı mıyız yani? Anlayışsız insanlar biz. Biri dayı, biri deden. Yok öyle bir şey demek istemedim.
Sen niye anlatmıyorsun oğlum? Bak bu dayın nasıl, deden nesin bize anlat. Biz de akrabanız, biz seni yargılayacak değiliz ki.
Şimdi üretimde şöyle bir durum.
Oğlum dur dur sen duydun mu?
Duyuyor musun baba bir türkü mürkü çalıyor.
Niye öyle dur? Dur normal bir şey sorayım. Oğlum e, sağlığın saatin yerinde mi? nasılsın?
İyi de de bir sıkıntı yok ya sadece bir geçen antrenman biraz kolumu incittim o da bir iki güne geçer ya şurada lif mif.
Tamam bak duyduk. Kol. Ha geç tamam.
Ha, antrenman yapmazsam geçer öyle duydum tamam.
Peki politik faiz nedir?
Yeğenim bak baba gitgide boka sarmaya başladı. Şimdi bak sana düzgün bir şey soruyorum. Kuzu eti mi seversin, dana eti mi? Valla dayı nerede yediğimize göre değişir de şimdi tabii kuzu her halükarda daha yağlı daha güzel. Tamam baba duydun değil mi?
He duydum kuzu eti yağlı olur dedi.
Aynen. Şimdi bak bir şey soracağım düzgün cevap ver. Asgari ücret hakkında ne düşünüyorsun yeğenim?
Be sus ne diyorsun Allah kahretsin bu ne üstün başın ya?
Ağzını bak bacağına sıçarım seni. Ne kızıyorsun? Ne var üstün başında normal? Sana fikrimi soruyor saçma sapan kalk siktir git şuradan benim canımı sık.
Ama.
Ne bağırıyorsun dayı? Sorduğunu söyle. Bilimsel anlattık sana.